Bir kere savaşın sigortası var mı? Savaşa karşı kendi risklerimizi sigortalatmamız mümkün mü?
İki ülke birbirine savaş ilan etmiş ise resmen bunun mümkün değil. Savaşın sigortalar yok.
Sigortası yok. Bu evrensel bir kural mı?
Evrensel bir kural.
Peki bir de başka yine bölgemizin, ülkemizin riski deprem. İstanbul'da ya da başka bir kentte, yani deprem bölgesinde olan küçük bir işletme diyelim. Nasıl sigortalatma, nelere dikkat etmek gerekiyor burada?
Şöyle, bu küçük işletmeye geçmeden Marmara depremi dediğiniz için Marmara depreminde yaklaşık 300 milyar dolar bir hasar bekleniyor.
Çok korkunç bir rakam.
Dünyadaki çok korkunç bir hasar. Dünyadaki reasörlerin beklediği rakam bu. Dönüyorum pekala sigortacılar biz bunun ne kadarını öderiz diyorlar. Şu andaki sigortalılık oranına bakarak 50 milyar dolarla 100 milyar dolarını sigorta şirketlerinin karşılayacağı öngörülüyor. Sigortalanabilirliğinden dolayı, sigorta yapıldığından dolayı. Yani eğer Marmara bölgesindeki tüm konutlar, tüm işletmeler, tüm araçlar sigortalı olsa 300 milyar doları da karşılar sigorta şirketi.
Ama şu anda
Şu anda beklenen 50 ile 100 milyar dolar arası sigorta şirketlerinin rakam ödeyeceği.
bu kadar sigortalanmış durumda şu anda.
Evet, bu kadarı sigortalanmış durumda.
Peki yani daha böyle somut, pratik ne gibi önerileriniz olur?
Şu manada şey yapıyorum.
Neye dikkat etmek lazım?
İşte şimdi küçük işletmelere baktığımızda mutlaka herkes işletmesini sigortalatsın. Yangına karşı, depreme karşı, kötü niyetli hareketlere karşı, cam kırılmasına karşı, sel su basmasına karşı. Bu deprem olacak olmayacak değil. %1 risk gerçekleşince %100 oluyor. Bugün hiç risk olarak görmediğimiz bir şey yarın hiç ummadığımız bir anda %100 oluyor ve bu işletmeler, bu konutlar bunları alabiliyor. Hasarla karşılaşabiliyor. Nelere dikkat edecek? Mutlaka iyi bir sigorta şirketinden sigortalanmasını isteyecek. Mutlaka danışmanlık alması lazım. Sigorta acentesinden veya sigorta brokerından, ki biz broker olarak bunları öneriyoruz. Mutlaka bir danışmanlık alması lazım. Bizim yaptığımız sigorta risk danışmanlığı var. Firmalara risk mühendisimizi yolluyoruz. Riski mühendis gözüyle bakıp riski minimize ediyoruz ve bunun üzerine sigorta yaptırıyoruz. Sadece bedellerinin düzgün olması lazım. Sadece ben bir kağıt aldım, sigortam var'a bakmadan hangi şirketten yaptım, doğru teminatları aldım mı, doğru sigortayı yaptım mı, doğru aracı bana doğru sigortayı yaptı mı diye bir bakması lazım. Ve
Bir kişinin bunu, hani bir girişimcinin kendisinin danışmanlık almadan doğru teminatlandırmayı yapması mümkün değil mi?
hiç mümkün, hiç danışmanlık almadan şöyle bir poliçeye baksa, Ya benim bu poliçede neler yazılı? Yangın, deprem, sel su, dahili su var mı? Şöyle bir teminatlara bakar. Evet var. Pekala karşılığındaki bedelleri ne kadar? Benim içerideki malım 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon. Ben bunu gerçekten doğru bedellerle yazılmış mı? Ona bakıp sonuçta da pazarlığını yaparak hiçbir danışmanlık almadan da yapabilir. Ancak zaten bir aracılık yapan bir kurum olacak. Ya bir acente, ya bir broker, ya direkt sigorta şirketlerinden bir yetkili, ya bir banka buna aracılık yapacak.
Acente.
Aracılık yaptığında da bunu çok rahatlıkla sorabilir. Ama bizim önerimiz tabii hiçbir ücret ödemeden özel danışmanlık almasıdır. Bu danışmanlığın bir ücreti yok çünkü.
Peki depremde biraz daha kalalım. Konut tarafına, bireyler tarafında ne önerirsiniz?
Bireylerin de kesinlikle benim binama bir şey olmaz, benim evime bir şey olmaz diye düşünmemesi lazım. Şu önerim şu, mutlaka konut sigortalarını yaptırmaları.
Yani DASK yetmez diyorsun.
DASK yetmez. Şöyle, DASK sadece şu anda 1 milyon 860, bugünkü Haziran rakamı bu civardadır. Diyelim ki 2 milyon, yani 1.860, 1.900 civarını karşılıyor. Ben binam var. Bugün en ucuz bina daire 5 milyon lira, 6 milyon lira. Yapım maliyetine baktığımızda 3-4 milyon lirayı bulan, yani siz devamlı programlarınızda görüyoruz. 1000 dolardan aşağı bir maliyet çıkmıyor artık bina maliyeti yapımda. 100 metrekarenin yapım maliyeti 100 bin dolar. 100 bin dolar bugün ortalama 4 milyon lira. Sırf bina yapım maliyeti olarak söylüyorum. Oysa DASK bunun 1850-1900 liraya kadarını karşılıyor. Her ay enflasyon oranında da DASK'ın karşılayacağı rakam artıyor. 2 milyon liraya karşıladığını diyelim. 1 milyon lira açıkta kalıyor.
Dolayısıyla konut sigorta.
Dolayısıyla konut sigortası bunun artık ihtiyacı oluyor. Diyelim ki evimizin yapım maliyeti 5 milyon lira. 2 milyona kadar zorunlu deprem sigortası karşılıyor. 3 milyon TL'sini özel sigorta, özel deprem sigortası karşılıyor.
Orada nereye dikkat etmek lazım?
Orada da tamamen dikkat etmemiz gereken, bedelleri doğru aldık mı? Eşya bedellerimizi doğru aldık mı? Bina bedelimizi doğru aldık mı? Buna dikkat etmeliyiz. Bina yapım yılına dikkat etmeliyiz. Bazen boş geçilebiliyor. Metrekaresine çok dikkat etmeliyiz. Ben bunu yaşadım. Malatya depreminde bir derneğin yöneticisiydim. O bölgedeki destek olmaya gitmiştim. Bir baktık 1 metrekare DASK sigortası yazmışlar.
1 metrekare.
1 metrekare bankadan yapılmış. Niye böyle yaptınız? Eski bir sigortadan devam ediyordu. Evrak olsun diye zorunlu deprem sigortası yaptırmış ve hasar karşılanmadı. Metrekaresinin doğru, bedellerinin doğru olduğuna dikkat edilmesi lazım.
Yapım yılını niye boş geçiyorlar?
Yapım yılında da şu, sigorta şirketleri yapım yılına göre fiyatlama yapıyorlar.
Bina katına göre fiyatlama yapıyorlar. O açıdan önemli, yani matbu bilgiler olması açısından söylüyorum.
Yer alması gerekiyor.
Evet, evet.
Yani şimdi risk deyince bu arada biraz hani kendimizle ilgili riskleri de size sormak istiyorum. Yani sağlık, her şeyin başı sağlık.
Evet.
Orada da çok farklı şimdi, yani sağlık deyince son dönemde işte bu tamamlayıcı sağlık sigortaları falan da girdi işin içine. Çok fazla çeşit ortaya çıktı. Orada neye dikkat etmek lazım?
Şimdi sağlık sigortalarına baktığımızda iki tane ana teminat var. Bir yatarak tedavi, bir ayakta tedavi. Yatarak tedavi hastanede yatışı gerektiren haller. 24 saati geçen haller. Ayakta tedavi ise girdiniz, doktora muayene oldunuz, tahlil röntgen yapıldı ve çıktınız. Bu iki ana teminattır. Burada da bir özel sağlık sigortası var. Yani gidebileceğiniz her hastaneye gidebiliyorsunuz özel sağlıkta. Bir de tamamlayıcı sağlık var. Tamamlayıcı sağlık da Sosyal Sigortalar Kurumu'nun, SGK'nın, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun karşıladığının üstünü karşılayan sigortalar. Yani SGK diyor ki ben bu işlem için size 1000 TL ödüyorum ama siz gittiğiniz hastaneye 5000 TL ödüyorsunuz. 4000 TL'sini de SGK karşılıyor. Burada en önemlisi şu. Önce hangi hastanelere gidiyorsunuz hayatınızda? Hiç gitmediğiniz hastanenin primini ödemeli misiniz? Yani A grubu hastaneler var, B grubu hastaneler var. Burada ona dikkat etmesiniz. Hemen yakınınızda SGK'nın geçtiği hastane var. Ömür boyu oraya gitmişsiniz ama diyorsunuz ki ya bana plus hastaneler, lüks hastaneler de koy. İster istemez bunların da rakamları yükseliyor. Burada birinci öncelikle dikkat etmemiz gereken en yakında uzun yıllardır kullandığınız hastanelere gidip gitmediğinizi kontrol edip ona göre, yani gitmediğiniz hastaneye primini ödememelisiniz.
Yani özel sağlık sigortalarında A grubu hastaneler
Söyleme. A grubu hastaneler var. Diğerleri de var. B grubu hastaneler de var. Ama A grubu hastaneye ömrünüz boyunca gitmemişsiniz, gitmeyeceksiniz. Onun primini ödememelisiniz. Bir diğer dikkat etmemiz gereken, ya ben kaç sefer yılda hastaneye gidiyorum? Yani bu tamamlayıcı sağlıkta işte 4 hastane, 4 sefer hastaneye gitme, 8 sefer, 10 sefer gibi şeyler var. Ortalama Türkiye'de erkekler 4.1, bayanlarsa 8.7, bayanlar ve çocuklarsa ortalama söylüyorum 8.7 gidiyor bir yılda.
bir yılda.
Eğer siz 4 sefer gitme almışsanız eşinize, çocuğunuza bu yetmeyecek. O zaman 10 vaka almalısınız. Ama eğer 10 vaka Erkekler içinse ya 4 vaka, 5 vaka yeterli. Erkekler biliyorsunuz daha çok fedakar, cefakar. 4 vakayla sınırlanıp eş ve çocuklar için 8 vaka, 10 vakaya alabilirsiniz. Gitmediğiniz bir şeyin parasını ödememiş olursunuz.
Teminatlarda neye dikkat etmek lazım sağlık tarafında?
Sağlık tarafında dikkat edeceğimiz ana teminatlar, iki ana teminat var. Yatarak ve ayakta. Ama şu var, özel sağlık sigortalarında şöyle diyor. Mesela ayakta teminat, ayakta limit 30 bin lira veriyor. 50 bin lira veriyor. Ama bugün bir tomografi 18 bin lira o dediğimiz hastanelerde. Özellikle ayakta teminat alıyorsak, ayakta tedavi teminatı alıyorsak takip etmemiz gereken konu, ya ben kaç sefer hastaneye giderim ve bu limitler bana yeterli mi? 30 bin lira, 40 bin lira yetmiyor. Bugün bir doktora gittiğinizde 8 ile 10 bin TL arası ödüyorsunuz A plus hastanelerde. İki sefer hastaneye gittiğinizde limitiniz biter. Bir tahlil, bir röntgen yaptığınızda o limitler biter. Orada yüksek limitli yapmak lazım. Özel sağlık sigortaları yaptığımızda.
Özel sağlık sigortası. O zaman tabii şey artıyor.
Tam prim artıyor.
Poliçe fiyatı.
Bu bir denge. Bir tarafa ne kadar denge korsanız öbür tarafa da o kadar denge kuruyorsunuz. Prim dengesi. Tamamlayıcı sağlıkta da dikkat etmemiz gereken vaka sayısı. Çünkü orada bir doktora gittiniz, mideniz ağrıyordu. Doktor dedi ki ya bu mideden değil, böbrekten geliyor bu ağrı. Başka bir doktora gittiğinizde diğer bir vakaya geçiyor. Orada dikkat etmemiz gerekense vaka sayısına çok dikkat etmeliyiz. Özel sağlıkta özellikle.
Evet. Peki şimdi finansı bu kanalda biz daha çok ele alıyoruz.
Evet.
Akşamları ben finansal piyasaları anlatıyorum.
Biz de takip ediyoruz.
Borsadaki kayıpları sigortalatmak mümkün mü?
Keşke sigortalatma mümkün olsaydı iyi para kazanırdık. <laughs> Borsada <laughs> böyle bir şey yok.
Yok mu? Bunun böyle böyle bir şey yok mu galiba?
Aslında finansal kayıplar sigortası var ama borsayı sigortalayacağımız özellikle
Neyi sigortalıyor? Finansal kayıp.
finansal sigortalar birkaç konu var. Bir alacak sigortası var.
Evet. Son yıllarda çok gündem.
Alacaklarımızı sigortalıyor. Son yıllarda iki şey var. Bir devlet destekli alacak sigortası var. Bir de özel sigortalar var. Bu ihracat yaptığımızda sigortaları karşılıyor. Tanımıyorsak, bilmiyorsak firmaları, bu önemli bir sigorta.
Alacak sigortası aslında şimdi Türkiye'de bir durgunluk var ekonomide. Dolayısıyla yani tahsilatlarda mutlaka bir gecikme var. Onu zaten şey yapıyoruz, görüyoruz da verilerden. Orada nelere dikkat etmek lazım? İncelikler.
Alacak sigortasına dikkat etmemiz gereken konu şu. Bir ay içerisinde eğer çekimiz veya faturalı alacağımız eğer belli bir süre içerisinde ödenmemişse hemen sigorta şirketine bildirmemiz gerekiyor.
Ben sizden alacaklıyım. Siz dediniz ki Hasan Bey beni bir 15 gün idare et. Çekinizi idare ettik veya faturayı idare ettik. O idareyi sigorta şirketinin klozunda yazılı değilse, poliçede yazılı değilse bu alacak sigortasının dışına çıkıyor.
Niye? Bildirilmediği için.
Bildirilmediği için. Yani siz bir çek verdiniz. Ben de çeki dedim ki ya bir 15 gün sonra al çeki. 10 gün sonra al. Resmi süre 10 gün.
Ben de tamam dedim.
Siz de tamam dediniz ve 15 gün sonra aldınız ama sigorta şirketinin ne bunu bildirmedik. Kendi idare ettiğimizde bu teminat dışı. Orada 30 günlük 60 günlük süreler var. O 30 günlük 60 günlük sürelere dikkat edilmesi lazım. Burada tanıdıklar bildiklerle ilgili alacak sigortası yapılmıyor ama tanımadığımız, bilmediğimiz bir firma varsa sigorta şirketi buna bir limit tahsis ediyor Barış Bey. Ve siz dönüp o limit dahilinde sigorta şirketine o firmaya mal veriyorsunuz, ürün veriyorsunuz, fatura kesiyorsunuz. Burada da o kestiğiniz faturayı aslında bir güvence oluyor. Tanımıyorsunuz. Sigorta şirketi diyor ki ben bu firmaya 5 milyon limit tahsis ettim. Ha siz 5 milyon limitle ona mal verebiliyorsunuz ve bir güven veriyor. Verdiniz 6 milyon, o 1 milyon maalesef teminat dahilinde olmuyor. Finansal sigortalar ve alacak derken burada önemli olan bir de kefalet sigortasına.
Evet, onu da soracaktım.
Çok önemli bir sigorta oldu.
Kefalet de önemli.
Bu dönem özellikle çok rağbet gören bir sigorta. Kefalet sigortası nedir? Banka teminat mektubu yerine geçen kefalet senedidir. En son geçen hafta yapı denetim firmalarında da verilebilir izni çıktı. Resmi gazetede yayınlandı. Mesela kamu ihale kurumlarında geçerli. Tüm devlet kurumlarında geçerli, icra dairelerinde geçerli, gümrükte geçerli. Yani
Banka teminat mektubuna göre avantajı ne, dezavantajı ne?
aynen şöyle söyleyeyim. Mesela ve maliye tarafından bakıyorum. KDV iadelerinde şu anda müthiş bir kabul görüyor. Maliye Bakanlığı kefalet senedini kabul ediyor ve banka teminat mektubu yerine kefalet senedi arıyor. Bir işletmenin diyelim ki 50 milyon limiti var bankada ve KDV alacağı da 50 milyon. Bankadan o 50 milyon limiti kullandığı zaman başka hiçbir şekilde başka bir teminat mektubu kullanamıyor. Başka bir kredi kullanamıyor. İlave ek teminatlar vermesi lazım veya teminat mektubu kullandım diye nakit blokaj yapması lazım. Ama sigorta şirketi tarafına baktığınızda maliyeye bu evrağı verdiğinde KDV iadesi için Findeks'e gözükmüyor. Herhangi bir ipotek vermesine bazı şartlarla göre hiç gerek yok. İmza karşılığı teminat ve kefalet senedi verebiliyoruz. İmza karşılığı bunu verdiğimizde bankadaki limitlerini etkilemiyor. Bankadan bu 50 milyon limit verdiğinde o firma 50 milyon nakit olarak kullanabiliyor, nakit kredi kullanabiliyor veya başka yerlere kullanabiliyor.
Herhangi bir teminat limitini etkilemiyor.
Bayağı ciddi avantajlı.
Çok ciddi. Mesela buraya Findex'e gözükmüyor çünkü sigorta şirketleri Findex'e bağlı değil.
Findex'te niye gözükmüyor?
Bu Findex bir finansal bir taraf. Bankaların kurduğu, bankalar üzerinden çalışan bir taraf. Sigorta şirketi bu. Buna bağlı olmadığı için de rahat yapılıyor. Buraya gelirken sabah bir şey de yaşadım. Bir müşterimize 20 milyon ilave teminat limiti verildi. Bankadaki limiti 15 milyon, sigorta şirketi ona 20 milyon ilave ek limit geldi. Bir anda 35 milyon limit oldu. 20 milyonu bizden kullanacak, 15 milyonu bankadan kullanacak, 35 milyon limit. Sadece bankada bağlı kalsaydı 15 milyon limit kullanacaktı. Geçen hafta yine bir firmamıza, bir inşaat firmamıza limit açtırdık. KDV iadesi için. 50 milyon ilave limit açtı sigorta şirketi. 120 milyon lira da bankadan varmış. Dedi ki 170 milyon limitim oldu dedi. Böylelikle ihaleye girdi. Bir ihaleye girmesi gerekiyordu. Gerçi bizimkinin KDV iadesini kullandı ama sonuçta ilave ek limitler geldi ve bankayla aynı oranlarda yaklaşık. Bankadan daha kolay alınabilen, banka limitlerine dokunmadan verilebilen bir ilave ek bir enstrüman oldu. Tabii burada bankacıları da küstürmeyelim. Bankacıları da şey yapmayalım. Onlar da <laughs> finansal piyasanın önemli kalemi ama düşünün sizin bir arabanız var, ilave bir arabanız daha oluyor. Bir takım elbiseniz var, ilave bir takım elbiseniz daha oluyor.
Nelere dikkat etmek lazım? Temin, kefalet tarafında yani incelikleri bu işin.
İncelikleri şu zaten aslında burada banka teminat mektubu ne ise, hangi evraklar isteniyorsa sigorta şirketi de onları istiyor ve onlar finansal üzerinden bakıyor. Ama burada bak, işletmelerin dikkat etmesi gereken, benim buna aracılık eden sigorta şirketi doğru sigorta şirketi mi? Bu sigorta şirketinin SBM'ye, SEDDK'ya şeyi var mı? Entegre mi? Burada maalesef çok dolandırıcılar çıktı. Yurt dışından ben bu teminatı getiriyorum diye kefalet senedinde dolandırıcılar çıktı. Hatta buradan isim vermek istemiyorum ama deprem döneminde çok ciddi mağduriyetler, devlet tarafından mağduriyetler gördük. Bazı sigorta poliçeleri geldi bize kefalet senedi. Ya şuna bir bakabilir misin? Biz bu parayı alamıyoruz ama öyle bir sigorta şirketi yok. Öyle bir aracı yok. Yurt dışından alındı diye yanlış bilgilerle dolandırıldı mı diyeyim, kandırıldı mı diyeyim işletmeler öyle.
Şeye dikkat etmek lazım o zaman. Türkiye Sigorta Kurumları.
Türkiye Sigorta Birliği'ne dahil mi bu sigorta şirketi? Bu Aldığımız senette, yani kefalet senedinde bir barkod var. O barkodu okuttuğumuzda sigorta bilgi merkezinin sistemine bağlanıyor ve doğrulanıyor. Alacak kişi bunu doğrulatması şart firmanın. Mutlaka Türkiye'de faaliyet gösteren bir sigorta şirketi üzerinden mi çıkmış diye dikkat etmeli. Bunlar önemli. Yoksa yarınlarda çok ciddi mağduriyetler gelir. Çok ciddi primler öder ve primler karşılığında bir yere onu verir. Bir problem olduğunda bunun mağduriyeti milyonlarla ölçülemez yani.